Merhaba, ben Sevgi Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir haftadır okullar kapalı, ara tatile girdik zorunlu olaraktan ve ben öğrencilerimi çok özledim. Onlara Zoom Meeting programıyla uzaktan bağlandım. Bakalım neler konuşmuşuz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Merhaba hocam. İyiyiz hocam.
Biz hocam nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi yoklama alıyorum. Yusuf Erdal burada mı?
Buradadır.
Seda burada mı?
Burada.
Dilruba burada mı?
Burada.
Sınıfın gerisi nerede? Gerisi nerede? Kaçtılar mı? <laughs>
Kesin.
İnternetler olmadığı için hocam.
Evet, olabilir, olabilir. Bir de bu bizim deneme yayınımız. O yüzden de müsait olanlarla bir deneme yayını yapalım dedik.
Aynen.
Koronalı günler nasıl geçiyor arkadaşlar? Evdeyiz değil mi? Zorunda olmadıkça dışarı çıkmıyoruz.
Bahçedeyiz hocam. Ben evin önünde bahçedeyim.
Çıkmıyoruz.
Aynen.
Evet, en güzeli o zaten. Ben de yani kapının önüne çıkıyorum.
Temiz hava alıyorum ben de.
Evet, evet. Sıkıldıkça kapının önüne çıkıyorum. Elzem ihtiyaçlar dışında mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmamaya çalışıyorum. Pazartesi günü uzaktan eğitim başlıyor.
Hazırız hocam. Bomba gibi.
Mutluyuz.
Hazırsınız. <laughs> Mutlusunuz, hazırsınız.
Hazırız.
Nasıl olacak değil mi? Hepimiz merak ediyoruz.
Evet.
Hocam ben dediğim gibi ne zaman başlıyordu bu şey? Online ders pazartesi başlıyor.
23 Mart, 23 Mart Pazartesi. Siz 12. sınıfsınız. Sizinki saat kaçtaydı?
1,5.
1.30'da.
1.30'daydı. Evet, tamam. Hı hı.
Ben yarın atayım. Herkes pazartesiye yetişsin. Bu kanal ekleme videosunu çekeyim.
Evet, sen akşam.
Atayım gruba.
Hı hı.
Oradan herkes yararlansın.
Aynen.
Evet, birçok kişi televizyondan nasıl o kanalları ekleyeceğini bilemiyor. Bu konuda bize Yusuf yardımcı olursan seviniriz. Bir küçük bir video bekliyoruz senden.
Rica ederim hocam. Yani bir takım bilgilerim olduğu için, amcamın yanında da çalıştığım için
Oo, ne güzel, ne güzel, çok güzel.
sizi de
Reklam.
Yazın çalışmanın faydaları.
bilgilendirebilirim. <laughs>
Evet. Pazartesi günden itibaren ben de sınıf öğretmeniniz olarak sizleri yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Buradan online Zoom programıyla her daim peşinizdeyim.
Her daim.
Derslerimizi buradan işleyeceğiz. Yok öğretmenim ben anlamadım, görmedim, duymadım olmayacak ona göre.
Nasıl ya? Anlamadım dediğimizde anlatmayacak mısınız bir daha?
Yok yok ne bir defa, sen iste ben 3-4 defa anlatırım Yusuf'cum.
Olur hocam. <laughs>
Evet.
Bir ders programına bir bakalım. Oradaki konular hangi konulardan başlıyor? Ona göre biz de bir karar veririz.
TYT falan çalışırız.
TYT çalışırsak problemler mesela çok önemli değil mi? Problemlerden de başlayabiliriz.
Evet.
Problemler yapabiliriz. Ben size önceden PDF de gönderebilirim. Elinizde de olur. O şekilde.
Çalışma programı.
Evet, çalışma programı. Yani madem evimizde kalmak zorundayız, o yüzden de bu zamanı en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Doğru tabii.
Evet, şu an biz 3 kişiyle bunu başlayacağız ama sizinle birlikte ben bunu YouTube kanalıma da koyacağım. Birçok kişi faydalanma imkanı olacak. Sizler şanslı öğrenciler olmuş olacaksınız tabii ki. Böyle yüz yüze görüntülü de konuşuyoruz sizinle. Daha da güzel olacak. Kağıdımız, kalemimiz yanımızda olsun, defterimiz yanımızda olsun. Ondan sonra...
Hocam benim defterim çalındı okulda.
<laughs>
Harbi diyorum, bir tane defter almam lazım. Okulda kaldı tüm defterlerim.
Evet, sen o zaman acilen bir tane bir defter al, hazırla.
Açık bir yer yok ki alayım. <laughs>
Şimdi ben ne diyorum? Benim çok ünlü bir sözüm vardı.
Ben sana kağıt desteği yaparım Yusuf.
Sözümü hatırlayan var mı?
Teşekkür ederim.
Benim çok ünlü bir sözüm vardı. Çözüm, çözüm, çözüm odaklı olalım.
İmkansız diye bir şey yok. Bir şey.
Çözüm, aynen çözüm odaklı.
Odaklı.
Evet, çözüm odaklı olalım.
Tabii ki.
O zaman Yusuf'cum bu olaya sen çok güzel bir çözüm bulacağına ben inanıyorum.
Çözüm odaklı.
Hepimiz inanıyoruz.
Belki bir komşuna gidersin, komşundan bir yardım istersin.
Komşularımın hepsi okulu bitirmiş, mezun olmuş, bölümlerini yapıyorlar şu anda.
Sana
Ya bir kağıtta vardır.
elbette bir, bence de ben Yusuf'a inanıyorum.
Ama olsunlar, ben bulurum. Ben bulurum.
Yusuf'un böyle konuştuğuna sizler bakmayın. O biraz bizim sınıfımızın şakacısıdır.
<laughs>
12A sınıfının.
Evet.
Yusuf yapmam diyorsa yapacaktır muhakkak. Biz seni tanıdığımız için tanımayanları da bu şekilde de tanıtalım.
Mesela canlı yayına gelmeyecektim sözde ama ilk ben geldim.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Telefonunu satıyordu yani. Böyle bir öğrenci olabilir mi? Ben ilk başta şok.
Aynen.
Televizyon satıyorsun.
<laughs> Telefon satılıyordu.
Televizyonu da satma imkanı olsa.
Yusuf'a diyorum ki Yusuf'cum pazartesi günü online uzaktan eğitim dersleri başlayacak. Hemen Yusuf chatten yazıyor. Hocam ben telefonumu satacağım.
<laughs>
<laughs> Diyen öğrencimiz tabii ki ilk olarak bakın hemen online deneme yayınımıza bağlandı bile. O yüzden ben sizin gönüllerinizi biliyorum. Hatta biz çok yaşa.
Çok yaşlı böbreğin düştü. <laughs> Böbreği düşürdü ya.
Çok yaşa Dilruba.
Korktum Dilruba ya. Vallahi korktum ya.
Tamam, burayı keselim mi kalsın mı Dilruba?
Hiç fark etmez yani doğal olsun istiyorsanız.
Tamam, gayet gayet doğal, evet. Hemen git bakayım, hemen gidiyorsun.
İnsan bir ağzını kapatır koronadan dolayı.
Ama şimdi aniden de öksürdü ya. Ellerini yıka gel bakalım. Biz seni bekliyoruz. Hadi.
Kolonyam vardı.
Tamam. Evet, bir dezenfekte
Onu hemen.
Ama mikrobun üstüne kolonya alınmaz.
Aa hocam mesela
o.
Önce ellerini yıkaman lazım.
şimdi biz bunları kaydediyoruz ya. Mesela tuvaletimiz geldi, acil bir işimiz var.
Evet.
Evde tek başımayız, kapımız çaldı. Hani hemen YouTube'dan girip de izleyebileceğiz.
Aynen öyle. Evet, evet. O yüzden çok
Dilruba'nın şu anki olayı gibi.
Aynen tekrar olacakmış.
çok büyük bir şans olacak.
<laughs>
Kaldığınız yerden devam etme imkanı da bulacaksınız. Ben şimdi sizin için de yapacağım. 9'lar için de yapacağım. 9, bir de 11. sınıflar için de yapacağım. 9, 11 ve 12. sınıflar için.
Hocam biz sizin hepsine yaptığınıza katılabilir miyiz?
Aynen.
Bir bakalım, aslında denemek lazım. Zoom programında kaç kişi bir arada bu şekilde yayın yapabiliyoruz? Ona bir bakmak
Sınırları
Yani hocam
lazım.
zorlayın hocam.
öyle değil, sonuçta o sınıflarda da belirli kişiler gelecek. Yani hepsinin geleceğini ben sanmıyorum bir anda.
Evet, evet.
Boşluk olacaktır illa, biz de o boşlukları doldurabiliriz.
Tamam, ben size yine bağlantı linkini atarım. Aynen bu şekilde de girersiniz. Evet.
Bu yani biz sadece bu bağlantı linkinden giriş yapamıyor muyuz? Siz sürekli her canlı yayın açtığınızda bize bir kod mu veriyorsunuz?
Yo, her seferinde evet. Aynen, aynen Yusuf'cum. Her canlı yayında yeni bir kod oluşuyor. O kodla girmeniz gerekiyor. Bu şekilde.
Ama çok iyi oldu hocam. Şu an ben öğrendiğim için çok rahatladım yani. Bir dahaki girişimiz daha kolay olur.
Evet, evet. Siz de <laughs> her zaman hep böyle cazip gelir ya, elimizde olan şeyleri kaybedince kıymetini biliriz.
Ben şu an okulda olmak istiyorum.
Şimdi Yusuf sokakta, evinin önünde okulu özledi.
Bunun kıymetini al.
Okulda olsa da evi özler, değil mi? Böyledir hayat.
Evet, ben de çok özledim okulu.
Tabii
Gerçekten hani okul olsun da bir sene daha uzasın diyorum.
Ha, Seda bunu dediyse hocam.
ki uzayacak da büyük ihtimalle.
Çok şeymiş ya, çok zormuş.
Evet.
Hocam uzasın ya. Vallahi önümüzdeki sene biz tekrar edelim 12. sınıfı ya.
Bakalım ama kesinlikle arkadaşlar moralimizi bozmak yok. Ama evde kal uyarılarına da dikkate almamız gerekiyor. Evde kalıp en iyi şekilde zamanımızı değerlendirmemiz lazım.
Hocam fark ettiniz mi?
Söyle Yusuf'cum.
Fark ettiniz mi? Hattın olduğu bölümde evde kal hashtag ile TR var.
Yok, fark etmedim.
Hatlarımızın olduğu yerde bir bakın hocam. Hat bölümüne bakın.
Hocam sizin şeyiniz ne?
Evde kal TR yazıyor.
Hı hı.
Turkcell misiniz?
Evet, ben Turkcell'im.
Turkcell'de ve Vodafone'da var.
Benimkisi Vodafone hocam.
Türk Telekom'da yok daha.
Hı.
Vodafone'um ben göremiyorum. Ha doğru benimki şey ya. Hattım bunda takıldı.
Uçak modunda. <laughs> Dün ekran fotoğrafı almışsın, oradan aklımda kaldı.
Evet, ne güzel.
Evet.
Evet, arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun.
Bakalım.
Tamam. Ben şimdi kaydı durduruyorum.
Tamamdır hocam.
Diğer kayıtta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere hocam. Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Bay bay hocam.